Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı bu Kurban Bayramı'nda da dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahiplerinin, kimsesizlerin ve çaresizlerin umudu olacak. Bayrama sayılı günler kala kurbanını vekaletle kestirmek isteyenlerin merakla beklediği soru cevabını buldu. 2025 yılı vekalette kurban kesim bedelleri belli oldu. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, yurt içi vekalette kurban kesim bedelinin 13.500 lira, yurt dışı içinse 5.450 lira olarak belirlendiğini açıkladı.
Vekaletleri verdim, aldım, kabul ettim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dünyada milyonlarca ihtiyaç sahibine bayram sevinci yaşatmıştır Türkiye Diyanet Vakfımız, Diyanet İşleri Başkanlığımız.
Kurban ibadetini vekalet yoluyla yerine getirmek isteyenler için merakla beklenen açıklama Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'tan geldi.
Yurt içinde bir hisse 13.500 Türk lirası. Yurt dışında bir hisse 5.450 Türk lirası olarak belirlenmiştir.
KurbanınıPaylaş, kardeşinle yakınlaş diyerek yola çıkan Türkiye Diyanet Vakfı ile Diyanet İşleri Başkanlığı bir kez daha mazlum yüreklere dokunacak. 81 ildeki ihtiyaç sahiplerinin yanı sıra 80 ülkede 365 farklı bölgede kurban kesimi yapılacak.
Filistinli kardeşlerimiz için kesilen kurbanlarımızın da başta Gazze'deki mazlumlar olmak üzere Filistin'e ulaştırılmasını hedefliyoruz.
Başkan Ali Erbaş bağış yapmanın yollarını da hatırlattı.
Hayırseverlerimiz tdv.org ya da bağış.tdv.org web adreslerimizden, ayrıca Türkiye Diyanet Vakfı mobil bağış uygulamamızdan, il ve ilçe müftülükleri, Türkiye Diyanet Vakfı şubeleri, din görevlilerimiz, PTT şubeleri ve anlaşmalı bankalar aracılığıyla bağışta bulunabileceklerdir.
Türkiye Diyanet Vakfı 81 ilde kurban bağış standları da kuracak. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları ise din hizmetleri müşavirlikleri, ataşelikler, koordinatörlüklerle bu ülkelerde faaliyet gösteren cami dernekleri ve din görevlileri aracılığıyla kurban bağışlarını kolaylıkla yapabilecek.